Hocam merhaba.
Çok teşekkür ederim. Var olun.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Vakit ayırdınız. Ayağınızın tozuyla daha yeni gelmiştiniz. Ee, hayatınızda da önemli değişiklikler, güzel değişikliklerin olduğu e, bir dönemden de geçiyorsunuz. Her şeyden önce tebrik ederim. Ee, güzel, sağlıkla, mutlulukla bir hep birlikte e, yaşamınızı e, Hande Hanım'la birlikte dilerim. Öncelikle onu söyleyeyim. E, sonrasında e, yirmi dört Kasım dolayısıyla önce e, arkamda olan o müthiş adam, başkomutan, e, baş öğretmen, e, onun nezdinde sizin de Öğretmenler Günü'nüzü kutlarım. E, ve bugün merkez günüydü. O merkezde sizinle birlikte konuşalım isterim. Nasıl başlayalım hocam? Metindeki farklılıklardan mı başlasak?
Ee, şöyle bir şey. Daha önce Merkez Bankamız ne dedi? Bir kere daha bir faiz, ardından da bu faiz indirim furyasını bir süre sonra e, vazgeçeceğiz der. Hatırlarsanız böyle. Şimdi bu açıdan bakıldığında Merkez Bankası'nın bugün aldığı kararla alakalı ben yorum yapmayacağım diye bir yazı paylaştım farkındaysanız. Yani Merkez Bankası'nın kararını yorumlamaya gerek var mı? Bence yok. Ama sonunda başardık şeklinde açıklamaları oldu. Şimdi bunlar gelmeseydi ben hakikaten susacaktım. Fazla da bir şey demeyecektim ama sonunda başardık deyince ben biraz garabeti anlatmaya müsaadeniz olursa tabii.
Estağfurullah hocam, lütfen. Buyurun.
Şimdi para tabanı bir yıldan fazla sürede dört katına çıkmış. Yani iki yüz elli milyar liradan bir trilyon. Para tabanı ne? İşte vadesiz toplam, işte üstüne de şey geliyor. Para almış para vesaire falan. Para nerede kimse bilmiyor ha bu arada. Yani para var ama ne? Çünkü herkes diyor ki yani çekler artık on üç on dört kere kullanıyor. Para nerede? Okey. Şimdi mevduatları enflasyonun altıda biri. Kredi faizleri üçte biri. Ama insanlar bu faizle mevduat yapmak istemiyor. Millet de bu faizle kredi almaya çalışıyor, başaramıyor. Bakın duruma bakın şimdi. Ve Kur korumalı mevduatın cazibesi bittiği için oradan boşalan para borsaya gidiyor. Borsa tuhaf bir şekilde hani alabildiğine hızlı gidiyor. O sizin alanınız, ben karışmıyorum ona. Bu aralar da çok enteresan.
Estağfurullah.
Ee, şöyle diyeyim size. Daha önceden kağıt üstünde ettikleri bir karlar vardı ya, çok güzel.
Hı hı.
Kredi vermek için kamu kağıdı alma zorunluluğu geldiği için de o fiktif karlarını devlete transfer ettiler. Tamam. Konunun özeti bu. Şimdi size Merkez Bankası Başkanımız krediler katlandı diyor. Yahu nasıl katlandı? Geçen sene yüz liralık iş yüz elli lira. Yani iki buçuk katı kadar para lazım aynı işi yapmak için. Bu arada bankalar uzun vadeli kredi vermiyor. Kısa vadeli verdiği için aynı birkaç defa dönüyor. Şimdi buna diyorlar ki kredi patlaması. Şimdi Hanım Allah aşkınıza yani soruyorum, buna kredi patlaması denir mi? Denmez tabii yani.
Denmez.
Ha, şimdi bu arada almayın abi o zaman dedi ya Merkez Bankası Başkanı.
Evet. Hocam kulaklıktan ses gelmedi mi size demin taktığınızda? Şu anda olmadığını biliyorum.
Bak kulaklık
Şey yapıyor, yankılanıyor da acaba taksanız daha mı iyi olur diye düşünerek sordum. Yok, böyle hiç gelmiyor.
ses geliyor mu?
Ha, şimdi geliyor.
Anladım ama şeyle ilgili değil yani. O kulaklıkla alakalı değil. Ondan sonra yapacak bir şey yok.
Demek ki değil.
Bu yayınlarda genellikle böyle oluyor. Ee, ona ses yankılanıyor. Şimdi şimdi almayın abi diyor Merkez Bankası Başkanı. Hadi elime alayım böyle güzel rahat olsun. Şimdi almayın abi diyor Merkez Bankası Başkanı. Daha mı iyi oldu ses şu an?
Çok daha iyi hocam.
Ha, almayın abi diyor. Şimdi almayın abi olur mu canım? Şimdi işletme sermayesi güçlüyü çeken bir şey var. Sektörler ordusu var Türkiye'de. Yani dolayısıyla bu sektörler ordusu varken ondan sonra almayın abi olur mu canım? Hangi hangi faiz olursa olsun millet kredi alacak. E, ama o politika faiziyle alakası yok. Yani politika faizi dokuz ama kredi faizi olmuş ne bileyim otuz. Hatta ben size söyleyeyim factoring'de kırk kırk iki. Yani ha kazandığınız paralarla döviz alıyorsunuz falan diye serzenişte bulunmanın da bir manası yok.
Hı hı.
Ama döviz alarak kendini korumanın da bir manası yok. Çünkü bu kadar yüksek enflasyona karşı döviz bile sizi korumuyor. Tamam bak garabetleri anlatıyorum sadece. Şimdi Ortada iki tane seçenek var. Mine Hanım. Yani ya eskiye döneceğiz. Mesela arada Erhan Aslanoğlu Hoca ile de tartışıyoruz. Yani tekrar ortodoks politikalara geri dönüş olur mu? O bana göre daha optimist. Ben diyorum ki yok abi geri dönmeyeceğiz diyorum. Biz buna alışacağız. Bu devam edecek bu şekilde. Yani çok net.
Sürdürülebilir değil ama hocam. Nasıl alışacağız?
E şöyle alışacağız. Ha böyle de tekne dönüyormuş meğerse falan denecek yani. Şimdi dolayısıyla yani orta vadede en azından dönemeyiz, o anlamda söylüyorum. Dolayısıyla şu anki şartlara biz alışacağız. Yalnız bu alışmanın çok beter bir hali var, onu söyleyeyim. Hani alışmak sevmekten daha zor geliyor falan filan. Hani e, eskiye dönme zamanı geldiğinde dönemeyeceğiz. İtiraz eden olacak. Abi biz bu düzene alıştık ya falan diyecek yani. Anlatabildim mi? Yani dolayısıyla buradaki sıkıntının e, sebebi bu. Şimdi herkes şunu çok iyi bilsin. Bu devlet mekanizmasının bir yaklaşımı var. Devlet verdiğini sonunda alır. Kimse bunu anlayamadı hala. Böyle mesela kur korumalı mevduat. Allah! Herkes bayıldı buna. Hem faiz alıyorum, faizin üstüne de ondan sonra şey alıyorum, e, kur farkını alıyorum falan derken bir anda döviz yukarı çıkınca millet vazgeçti.
Hı hı.
Bankalar da amma mevduat topladım yaşasın dedi. Bir de kur korumalı mevduat hikayesinin sonunu geleceğini tahmin ettikleri için hem emeklileri hem de maaş ve ücret sahiplerini ne yaptılar? Ee, büyük promosyonlarla hani aldılar sistemin içine.
Hı hı.
Fakat ne oldu biliyor musunuz? dokuza düştü politika faizi. Şimdi bankalara diyecekler ki indirin bakalım mevduat faizlerini. E, mevduat kaçar. E, mevduat kaçtığı zaman ne olur? İşler tersine döner. Çünkü başka kaynak yok şu an. Yani Merkez Bankası'ndan alınan kaynak bir de mevduat. Onun haricinde öyle büyük konsorsiyum kredisi falan filan gelmiyor öyle milyarlarca dolarlık eski günlerde olduğu gibi.
Hı hı.
Bir de ne oldu sonunda biliyor musunuz? Kredi mi vermek istiyorsun dedi düzenleyici otorite. O zaman devlet kağıdı alacaksın. Ya şimdi iktisat, şurada Erdoğan Alkin'in kitabını göstereyim. Hani yanlış anlaşılmasın. Erdoğan Hoca'nın kitabının on yedinci on sekizinci sayfasında tabii şeye göre değişiyor. Üretici rantı ve tüketici rantı diye bir şey var. Satmak isteyen kişi kabul edilebilir bir fiyat, piyasa fiyatından daha yüksek bir yere satabiliyorsa buna, buna üretici rantı denir.
Hı hı.
Şimdi hazine bir üretici rantı elde etti. Niye? Nasıl elde etti? Kamu kağıtlarının normalde bugün fiyatlarının düşük, faizlerinin çok yüksek olması lazım değil mi? Ama öyle değil.
Evet.
Şimdi mecburen bankalara suni bir talep yarattılar. Mecburen bankalarda koşa koşa kredi verebilmek için bu kağıtlardan almak mecburiyetinde kaldılar. Ne oldu? Karlarını transfer ettiler. Yani üretici rantı, kendi elde ettikleri rantı devlete geri verdiler. Şimdi Şöyle diyeyim size, o, olay borsaya yaradı. Üst üste rekorlar kuruyor borsa.
Hı hı.
Çünkü para nereye gideceğini bilemedi. Kriptoya da gidemedi. Çünkü kriptoda ciddi zararlar var, görüyorsunuz dünya üzerinde. Dolayısıyla benim şöyle bir savım var. Eğer döviz böyle hareketlenmeye devam ederse tekrar döviz tevdiat hesaplarında canlanma olur. Gerçi bugün Verimetrik'ten Utku Ekmekçi sanıyorum geçen dönemin, geçen haftanın verilerini paylaşmış. Yani D T H'larda biraz çözülme varmış gibi gözüküyor ama döviz yüksel, yükseliğe giderse böyle yavaş yavaş yükselmeye tekrar şeye geri döner insanlar. Şimdi bankacılar endişeli. Çünkü bankalar kredi vererek para kazanırlar. Onlara kaynak lazım. E kaynakların bir kısmı da mevduattandı, dışarıdan gelmediği için. Şimdi e, şunu merak ediyorum. Bu promosyonlarla beraber kazandıkları bu müşteriler var ya, verdiler. Hani oranın maaşı. Ya acaba hedefledikleri müşteri kitlesi bu mu? Çünkü bizim gibi yani, yani sabit ücretli çalışanlar, ya herkes fakirin parasından zengin olur, onu da söyleyeyim yani.
Muhtemelen değil.
<laughs> Herkes bilsin. Ama e, şunu söyleyeyim. E, ya bizler paramızı zaten yatar yatmaz mecburen yok kira, çocuğun okul taksidi, yok kredi kartının işte ödemesi, efendim bir yerde kredimiz varsa onun taksidi falan filan derken cepte para kalmıyor zaten.
Tabii.
Herhalde bankalar azıcık B E S, birazcık sigorta falan yapıyorlar herhalde. <laughs> Veya kredi kartı harcamalarından para kazanıyorlar. Ya o da bir tuhaf çünkü politika faizi düştükçe kredi kartı faizi de düşüyor biliyorsunuz yani. Yani tek yarayan şey o.
Tabii.
Şimdi ben merak ediyorum yani bir oyun oynadık, tamam mı? Yani çok hızlı bir oyun oynadık. Ee, biliyorsunuz bu atı koşarken tımar edemezsiniz. Çünkü at koşuyor, nasıl tımar edeceğim? Şimdi at bir duracak. Şimdi at durduğu zaman tımar edilmesi gereken yerler ortaya çıkacak. Bakın ihracat iyi gidiyordu ama resesyon sinyalleri alındı ve birçok sektörde siparişler yarı yarıya düştü. Ha, şimdi demek ki orada bir enteresan durum var. Yani Rusya, Ukrayna, pandemi, mandemi derken bir cari işlemler açığıyla karşı karşıya kaldık. Hem de ekonomi daha yumuşak inişe doğru geçerken, yani çok hızlı yükselmişti ekonomi. Şimdi beş beş buçuk, gelecek sene üç buçuk dört buçuk arasına giderken biz cari açık vermeye başlıyoruz. Hiç olmazdı bu Türkiye ekonomisinde.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'nin ithal ettiği malların yüzde doksanı ham madde, ara malı, yatırım malı olduğu için ihraç ettiğimiz yerde rekor kırıyoruz ama ithal mallarının maalesef piyasa değerleri sürekli yüksek. Yani inanılmaz. Yani dolayısıyla burada bir sıkıntı olacak. Yani bir, döviz kurlarının üzerinde baskı var. İki, kamu maliyesi gevşedi. Yani inanılmaz gevşedi. Ve biz e, şey veriyoruz. E, faiz dışı açık veriyoruz. Onun ne olduğunu anlatayım. Faiz dışı hesabı şu.
Eğer ki devletimiz, kamu bu borcu almasaydı ve bu faizi ödüyor olmasaydı, faiz ödemeleri hariç gelir gider dengesinde fazla verebiliyor muydu? Bunun ismi primary balance, birincil denge, faiz dışı denge deniyor. Şimdi burada normalde ülkeler fazla veriyorsa borç vermek isteyenlerin sayısı artar. Derler ki ya arkadaş tamam bu bir zamanlar borç almış. Hani normalde bütçe açığı veriyor ama bu faiz ödemelerini yok sayarsak bunlar giderlerinin üzerinde gelir yaratmışlar. Kenara da bir para atabiliyorlar. Bak ne kadar aferin, bravo falan dedi. Biz şimdi o durumda değiliz. Biz faiz ödemeleri hariç de gelir gider dengesinde açık vermeye başladık.
Tutturamıyoruz dengeyi.
Şimdi bu niye kötü? Böyle bir ülke net borçlanma yapamayacak hale gelebilir. Dikkat etmek lazım. Daha şu an o pozisyonda değil. Net borçlanmanın ne olduğunu da söylüyorum. Tabii ki eski borcu kapatmadan bir gün önce yeni borçlanma yapılır. Fakat bunun ehveni yeni borçlanmayla aldığın parayla eski borcu kapatırken üstüne biraz para kalması. Fakat faiz dışı açık verdikçe bu olanaktan yoksun olup sürekli olarak yüksek faizle borçlanmaya başlarsan sarmala düşersin. Sarmala düştüğün zaman da seni ancak I M F falan filan kurtarır. Ya beğenmediniz. Dolayısıyla kamu maliyesinin burada dikkatli olması lazım. Yani banknot matbaasına güvenerek bu iş olmaz. Tamam mı? Yani bu hani emme basma tulumba gibi çalıştırıyorlar. Hani bir yanda bir paralar var. İşte bankalara şey aldırıyorlar, bono tahvil. Yani öyle dönmez o sistem. Yani dolayısıyla bu politika faizinin tek haneye inmesinin ne faydası oldu Emre'cim diye soruyorsan Mineciğim, bir tek faydası oldu. Kredi kartı faizini. O kadar.
Zaten Sadi Hoca mesela bunu sürekli olarak şöyle anlatıyor. Borçlunun kayırıldığı, borçlunun finanse edildiği ve borçlunun e, ödüllendirildiği, tasarruf sahibinin e, cezalandırıldığı bir sistem aslında bu e, diye çok her seferinde belirtiyor.
Tabii tabii. Doğru.
Şimdi metnin içerisinde, bu seferki para politikası metninin içerisinde e, bir şey vardı. Onu bir sormak istiyorum. Diyor ki metinde, e, ben diyor e, faiz indirim döngüsünün zaten sonuna geldim. Onu bir kenara koyun diyor. Bundan sonra faiz indirimi en azından bir süre yapmayacak e, diye anlıyoruz. Ama buradaki süreyi de belirtmiyor. Onun dışında e, ilave tedbirler alınabilir diyor. Eskiden ilave tedbir yazdı mı biz bunu faize yorardık ama faiz artırmayacağını zaten bildiğimize göre başka yollar kullanacağım diyor. E, bir başka e, not olarak da kullanacağım e, işlerin çok büyük bir çoğunluğunu <coughs> para ve kur politikası iki bin yirmi üç raporunda <clears throat> açıklanırken Aralık ayı içerisinde bunu öğreneceksiniz. Onu bekleyin diyor.
Yani ben de bilmiyorum daha. O zamana kadar yapacağım bir şeyler diyor. Düşüneceğim bir şeyler diyor. O demek o. Yoksa onun zaten onayını verirdi. Oradan İbrahim Bey demiş ki hocam hiçbir güzel giden bir şey yok. Var var. Onu söyleyeyim. Yani mesela bu Rusya-Ukrayna meselesinde denge politikası uygulamamızın faydası oldu. Bu doğru.
Hı hı.
Ee, mesela yeşil ekonomi, yeşil dönüşüm, yeşil mutabat, mutabakat konusunda inanılmaz derecede hem bakanlıkların hem de sivil toplum kuruluşlarının muazzam bir çabası var. Onu söyleyeyim. Yani mesela ihracat her şeye rağmen kendini toparlamış ve iyi gitmeye çalışıyor. Onun haricinde hakikaten ülkemizde bilim insanlarının muazzam çabaları var. Onlar, onlar ayrı. Hayır, bugün konuştuğumuz şey politika faizi, yani ne oldu da indi, indi de ne oldu? Onu tartışıyoruz. Yoksa ülkede kötü şeyler oluyor diyemem. Bakın e, yavaş yavaş bu ondan sonra e, roket sanayi ve uçak sanayinden fotoğraflar gelmeye başladı. Yani belli bir şekilde belli teknolojileri yapıyoruz.
Hı hı.
İnşallah eğitim sisteminde de bir düzelme olacak. Çünkü biz sizler gibi e, mesleğinde on yıldan fazla emek vermiş olan insanları üniversitelerimizde ders verdirmek istiyoruz. Çünkü fellowship'leri biz veriyoruz. Yani hocalığı. Fakat e, Yüksek Öğrenim Kurumumuz o da diyor ki doktoralı olmayan ders veremez diyor. Ama yani şimdi e, yani bunlar tabii belli alanlarda doğru ama mesela roket, uçak bunlar gibi yerlerde ondan sonra on seneden fazla tecrübeye sahip olmuş olan mühendisleri, yazılım sektöründeki kıymetli insanları, finans sektöründeki kıymetli insanları ben öğrencilerime ders anlattıramayacaksam o zaman eğitim sisteminin baştan sorgulanması lazım. O yüzden illa doktoralı olmasına gerek yok. Ha diyorsun ki seminer dersine getir. Ya olmaz öyle şey işte. Ya biz aslında belli bir şekilde bu, bu tecrübenin e, nasıl diyeyim, ders içeriği dahilinde e, değere dönüşmesini istiyoruz. Yani değil mi? Mesela bunlar, bunlar yapılır.
Yani sonuçta piyasada farklı.
Ben bunların yapılacağına inanıyorum. Ama yani baktığınız zaman burada işte politika faiziyle alakalı işleri konuştuğumuz zaman ben iyi bir şey görmüyorum. Ne yapayım? Görsem söylerim. Vallahi billahi söylerim yani. O sıkıntı yok.
Peki, yurt dışı borsalarla bizim borsamız arasındaki karşılaştırmaya ilişkin bazı şeyler sormuşlar. Bir de e, hocam borsadaki bazı şirketlerimiz güneş enerji sistemleri üzerine iş alıyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda diye sormuş.
Şimdi şöyle e, inanılmaz bir şekilde yenilenebilir enerji, yeşil mutabakat, döngüsel ekonomi ve e, buna benzer yani geleceğin teknolojileri üzerine yatırım yapanlara Sermaye Piyasası Kurulumuz ve Borsa İstanbul, aynı zamanda Info Yatırım'ın tabii bundan haberi var ama ben haberi olmayanlar için anlatıyorum.
Hı hı.
E, ondan sonra e, müthiş bir e, öncelikli kaynak verme şeyi var. E, hareketi var. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Neden? E, tamam anladım yani koca finans sektörünün yepyeni bir enstrümana ihtiyacı vardı. O da işte döngüsel ekonomi, yeşil mutabakat, işte sıfır karbon bunlarla geldi ama bizim mutlak surette e, bu işte faiz, döviz bilmem ne falan bunları konuşmaktan kendi karbon <clears throat> piyasamızı oluşturmamız lazım acilen. Kendi karbon piyasamızı oluşturmaz isek o zaman biz başkalarının karbon piyasasına gidip e, ne yapmamız lazım? Para öde, ödeyerek teşkil ediyor olmamız lazım ki dünyanın büyük felaketi bu olur. Yani şöyle bir. İkincisi çok acayip bir şey söyleyeceğim. Mesela Fransa, Almanya ve Avrupa Birliği ülkelerin bazıları diyor ki bize sattığınız ürünlerin yüzde on beşi döngüsel ekonomiden üretilmiş olacak diyor. Yani atıktan falan değil. Yani gördüğünüz gibi bir şey var. Fazla kalmış. Onu alın, recycle edin. İçine koyun ve bize öyle satın diyor. Şimdi bunu yapmamız için Sanayi Ticaret Bakanlığı'nın ve Enerji Bakanlığı'nın bir araya gelip bazı şeyler yapması lazım. Dolayısıyla bu tip projelere yatırım yapan şirketler ciddi para kazanacak. O yüzden Borsa İstanbul'da bu tip işlere girişmiş olan şirketler varsa bence mercek altına alınmasında büyük fayda olduğuna inanıyorum. Yani bu tip şirketlere bakın ya konvansiyonel çalışan firma işte çok büyükmüş bilmem ne beni ilgilendirmiyor çok büyük olup olmadı. Geleceğin teknolojilerini yatırım yapıyor mu yapmıyor mu? Ondan sonra. Yani o çok önemli.
Hocam yabancı borsada satıp gittiğine pişman mıdır diye sormuşlar.
Ee, bu ralliyi kaçırdığı için pişmandır. Ancak döviz cinsinden kazanç konusunda pişman değildir. Ya olsun biz iyi zamanda geliriz zaten diyordur. Merak etmeyin. Yani piyasalar her zaman fırsat sunar. Türkiye Cumhuriyeti'nin piyasaları herkesten fazla fırsat sunar. Yüzde yüz yani.
Resesyon hakkında düşün, ne düşünüyorsunuz diye sordum.
Şimdi Türkiye için, Türkiye'de resesyon e, genellikle şöyle oluyor. Yani bir e, işte e, bir ülke ekonomisinin geriye gittiğini anlamak için iki çeyrek üst üste eksi falan filan olması lazım gibi bir şeyler var. Tamam, okey, onları geçelim. Onlar eski tanımlar. Tamam, resesyon olduğunu anlamak çok kolay. Yani yaprak kımıldamıyorsa piyasada bunun ismi resesyon. Yani Türkiye Cumhuriyeti için gerileme, yani bir e, büyümenin eksiye gitmesine gerek yok. Yüzde üçten daha düşük büyüme Türkiye Cumhuriyeti için felakettir yani. Taşıyamaz o yükü. Yüzde beş uygundur, tamam mı? Ama yüzde yedi falan bunlar aşırı ısınma, ahlak bozucu etki yaratıyor. Herkes zannediyor ki ilelebet hayat böyle devam edecekti. Yani şimdi dolayısıyla burada resesyon derken, yani şöyle diyeyim, Öngörüldüğü kadar ciddi bir resesyon yaşamadan Avrupa Birliği'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bunu atlatabilme ihtimali var. Şimdi oradaki siyasetçiler çok enteresan. Ee, bazı doktorlar gibi. Önce en kötüsünü söylüyorlar. Sonra iyisi geliyor. Bak biz demedik mi diyorlar tuhaf bir şekilde. Bizde öyle değil. Bizde her zaman her şeyin iyisi söyleniyor. Kötüsü saklandığı için e, bizim psikolojiler biraz ters çalışıyor. Mesela Avrupa Birliği'nde e, ve Amerika Birleşik Devletleri'nde hem F E D hem de E C B açıklamalarında fevkalade dikkatli, hep kötüyü söyleyen tarzda görüyoruz.
İşte önünü kış tut, yaz olursa yüzün güler diyor.
Bravo. Aynen o şekilde. O yüzden o derecede bir resesyon olacağını zannetmiyorum. Daha yeni biliyorsun iki tane Avrupa ülkesini gezdim. Bir tanesi evlilik sebebiyle, öbürü de mecburen Huawei'nin çok büyük bir yatırımı vardı Avusturya'da. Yani öyle yaprak kımıldamıyor, işte herkes işte donuyor. Ya yok öyle şey arkadaşlar ya, kusura bakmayın. Biraz sert önlem alıyorlar, onu söyleyeyim. Yani bazı devlet dairelerinde ondan sonra e, işte gün haftada dört saat, pardon hafta, haftanın dört günü çalışma falan esası alınmış. Anlıyorum. Ama Avrupalılar bunu istiyordu zaten. Yani şöyle, enerji krizi Avrupalıların yepyeni bir hayat düzenine geçmesi için bir mesnet yarattı. Onu da bilin. Ama şunu da herkes bilsin. Eskisine göre daha az tüketen bir dünyaya doğru gidiyoruz. Öyle eskisi gibi yılda sekiz sezon tekstil, işte bilmem kaç model değiştirmek, bilmem kaç tane çanta. Şimdi millete tuhaf gözüyle bakıyorlar. Ne? Aynı çantadan üç tane mi aldım falan. Yani bizde var böyle şeyler. Yani o yüzden Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bu tip görgüsüzlükleri yapanları e, sadece görgüsüzlükle itham etmeyecekler. Aynı zamanda dünyayı kirleten insanlar olarak da damgalayacaklar. Haberiniz olsun yani. Bu bir ütopya değil. Heh.
Ya bu e, yabancıların çok e, küçük iyidir e, gibi Türkçe'ye çevirebileceğim ama less is more deyince e, daha iyi anlaşılan hallerine geçiyorlar herhalde.
Doğru doğru. Yani haksız da değiller ya. Rahmetli annemin güzel bir sözü vardı. Aslında bu yeni model bir anlayış değil. Annem derdi ki cebindeki parayla iki tane kötü gömlek alacağına bari dedi kız arkadaşına tokanın en iyisinden al derdi bana. Yani bak çok güzel bir cümle. Yani paramıza hükmümüz geçmeli.
Tabii.
Her bir harcama fayda ve tatmin üretmek için yapılır. Fakat her tatmin fayda yaratmaz. Yani birisine mesela kötülük yapmaya çalışırsanız tatmin olursunuz ama bundan bir fayda sağlamanız çok mümkün değil. Dolayısıyla her yaptığınız tüketim sizde bir kısım tatmin duygusu yaratsa da bunun faydasının sorgulanması gerekir. Dolayısıyla biz artık tüketerek tatmin olma işinden tüketerek fayda sağlama işine doğru geçiş yapmak zorundayız. Bunun için de evdekilerle uzlaşacağız. Şimdi en düşük gelirden en yüksek gelir seviyesine kadar aklı başında olduğunu iddia eden herkes mutlaka başkalarını memnun etmek için hiç tatmin olmadığı, hiç fayda sağlamadığı harcamalar yaptığı malumlarımız. Yani bunu herkes itiraf etme. Ya ben yapıyorum, ben itiraf ediyorum. Yani e, işlemediğim günahla da kimseye ukalalık etmem zaten. Yani dolayısıyla bunları bir kere daha bir gözden geçirmek lazım gibi. Yani o yüzden yani biz sadece işte politika faizi yok, döviz ne oldu bilmem. Bunun sebebi aslında bizim e, cebimizdeki tasarruf, e, şirketimizde de sermaye olmaması. Hep, hep borçlandığımız için, hep borçlu yaşadığımız için e, borçlanma maliyetlerini menfi etkileyecek her şeyde hop ayağa kalkıyoruz ondan sonra. E, ve döviz cinsinden yaşadığımız için döviz yukarı gidecek veya dövizin yukarı gitmesini sağlayacak her sebeple de sinirleniyoruz. Ve haklıyız da. Şimdi dolayısıyla ilk önce kendi kendimize yeter hale gelmeliyiz gibi geliyor bana.
Peki hocam, o zaman teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun, var olun.
Bu saatlere kadar şu yayını yapalım, kesintiye uğramasın, zeval gelmesin diye okulda da beklediniz. Ee, evde de yeni gelin var, bekliyor sizi. Ben daha fazla uzatmayayım.
Sağ
Ee, çok çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
olun. O da, o da vallahi sağ olun Mine Hanım, o da e, geç saatlere kadar çalışıyor.
Çok değerli, çok kıymetli bilgiler verdiniz yine.
O da hoca. E, bu arada şöyle diyeyim, Mine Hanım e, bu ekranlardan bize öğretmenlik yaptığı için ve bilmediğimiz birçok şeyi öğrettiği için ve e, Mert Üstad'la beraber yazdığı kitapla Yoksa O Sen Misin'le e, hepimizin e, yolunu aydınlattığı için onun da öğretmenler gününü kutluyorum.
Estağfurullah.
Çünkü bize bir, bir harf öğretenin kulu kölesi olayım diye yola çıkmışız biz.
Çok,
E, dolayısıyla bizi seyreden bizi seyreden
çok incesiniz hocam. Çok incesiniz, çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
sağ olun, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere e, bizi hayatımıza katkı sağlamış, bir şey öğretmiş herkesin e, yaşıyorsa e, Allah uzun ömür versin. Eğer aramızda yoksa da aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Bir kez daha ben de sizin gününüzü, eşinizin gününü kutluyorum. Herkese çok keyifli, güzel bir gün diliyorum. Saatler yirmi biri gösterdiğinde İnfo Yatırım'ın YouTube kanalında Yunus Şahin'le birlikte olacağız. Şöyle biraz hisseleri konuşacağız, sizlerin sorduğunuz. Oraya da beklerim diyeyim. Hoşça kalın.
Saygılarla.